Yeni bir kombi almak istiyoruz. Araştırıyoruz. Ne marka kombi alalım. Bütçemiz kısıtlı. Çok fazla yüksek paralar verip de yüksek rakamlarla çözmek istemiyoruz. Yazlık bir yerde kullanabilirsiniz. Evinizde cihazınız arızalıdır. Normal bir kart bir esanjör fiyatına alabileceğiniz en ideal kombilerden bir tanesi tam yoğuşmalı Baymak Lambert L P Y modeli. Bu cihaz tam yoğuşmalı bir cihaz. E, performans olarak çok yüksek. E, menü suyu kullanımı çok rahat. Açma kapama düğmesi buradan. Bakın şu anda kapalı. Dokunduğunuzda kalorifer devreye giriyor. Kalorifer derecesini buradan arttırıp buradan düşürebiliyoruz. Sıcak su derecesi buradan. Kalorifer modundan çıkmak istediğimiz zaman tekrar buradaki düğmeye basıyoruz. Şu anda sadece sıcak su konumunda. Cihazın su basıncını görmek için alt tarafta bir tane bar gösterge saatimiz var. Cihazın su basıncı bakın burada bir buçukla ikinin arasında olması gerekiyor. dört bara kadar çıktığında zaten kırmızıya geldiği zaman cihazınız alttan su akıtıyor. E, su basıncını ve su vermeyi buradan yapıyorsunuz. Cihaz performans olarak çok yüksek. Yani on dört bin beş yüz lirayla on altı bin lira arasında alacağınız en ideal cihazlardan bir tanesi. Şiddetle tavsiye ediyorum.